Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz mutfağıma. Ben bugün barbunya yapacağım. Bunun için 1 kiloya yakın kemikli, kemiksiz kuşbaşı karışık kullanacağım ben. Zeytinyağlı değil, etli yapacağım. Normal kuru fasulye gibi pişireceğim. Bunun için 1 kilo et, 3 tane kuru soğan ve taze yazdan attığım barbunyayı kullanacağım. Etlerimizi koyduk düdüklüye. Et pişerken ben de soğanlarımı doğruyorum. 3 tane orta boy soğanı doğruyorum. Yanına da bezelyeli pirinç pilavı yapacağım. Soğanları halka halka ezilecek zaten. Normalde havucu çok seviyoruz ama nedense barbunya da sevmiyoruz. Yani mesela pırasa da çok güzel ama bundan yemiyoruz, yani sevmiyoruz. Ama böyle de deneyin derim, çok güzel. Yazdan attığım kırmızı süs biberleri. Gerçi biz pul biberi de evde yapıyoruz. Kendimiz yapıyoruz salçamızı. İri iri atacağım bunun içine. Sırf lezzet versin diye. Şimdi pilavımızı yapalım. Bunun için ben ölçülü yapmıyorum arkadaşlar. O yüzden ölçü de veremem. Yazdan attım bezelye. Arkadaşlar pirincimizi, bezelyemizi koyduk, kavruluyor. 2-3 dakika kavrulduktan sonra suyumuzu bağlayacağız. Etimiz de düdüklüde haşlanıyor.
Suyunu vereceğim. Evet. Pilavımızı kaynamaya bırakıyoruz. Etimiz haşlandı. Şimdi soğanımızı kavuracağız. Beyazdan ayırdım kırmızı biber. Pilavımız demleniyor. Soğanımız kavrulduktan sonra salçamızı ekleyeceğiz. Sonra etlerimizi yine biraz yağda kızartacağız soğanla. Soğanımız kavruldu. Şimdi salçamızı ekliyoruz. Biraz kavrulduktan sonra etimizi ekleyeceğiz. Salça yanmazsa çiğ kokar. Bilmiyorum, biz sevmiyoruz öyle. Hani kimi çiğden yapıyor, güzel olmuyor diye düşünüyorum. Çiğ kokar. Salçanın yanması lazım biraz. Yanma demeyelim de kavrulması. Şimdi etimi ekleyeceğim. Barbunya.
Biraz kavrulduktan sonra suyunu ekleyeceğim. Şimdi ikisi altını kısacağım. 5 dakika kadar böyle kendi suyunu bırakana kadar. Kavruldu. Şimdi etimizin, haşladığım etin suyunu koydum. Şimdi sobanın üstündeki sıcak suyumu ekleyeceğim. Evet arkadaşlar. Pişsin. Sunum yaparken görüşelim. Yemeğimiz pişti. Servis yaptım arkadaşlar. Barbunya, pirinç pilavı, turşumuz, salatalık ve biber turşusu. Böyle. Şimdiden yapanlara afiyet olsun.